Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar 2015 Hyundai Accent Blue DCT şanzıman 7 ileri. Şimdi arkadaşlar daha önce araç yeni alınmış bir araç. 1-2 aylık mazisi var. İlk önce şu klima üflemiyor. Klimadan kesinlikle hava gelmiyor. Dur bakalım şöyle size bir net bir şekilde göstereyim. Bakın klima üflemiyor. Klima üflemiyor ya. Farkına varılmamış. Şöyle bakın. Umarım görmüşsünüzdür. Yenisini taktık. Şu an klima içeriği no frost buzdolabı gibi götürüyor arkadaşlar. Arabada hem kontrol için geldim hem de arabada daha önce arkadaşlar antifriz yokmuş. Derece 0 gösteriyor. Motor suyu çevirdiği için buradan antifriz ekliyorum. 1 litre suda paslanma falan yok. O yüzden problem yok arkadaşlar. Yedek depoya da koydum. Oradan da alsın diye. Daha sonra eksik falan çekerse zaten karıştıracaktır. Yüksek devirlerde kullandığı için. Arabanın genel durumunda arkadaşlar bakın. Motor sağlık durumu ateş. Görüyor musunuz? Kapak boş. Bu sesi yapmak zorunda. Çünkü eksantrik. Arkadaşlar herhangi bir üfleme yok. Arabanın motor sağlığı çok güzel. Burada da şu an devir daim yaptırıyorum ki şu 1 litre antifrizi koyacağım. Daha sonra buna antifriz değişimi yapacağız. Bir de yağ değişimi yaparız. Şu anda hiçbir problem yok. Gayet verimli bir şekilde araç çalışmakta arkadaşlar. Evet, şu şekilde görüyorsunuz.